Tekrar merhaba arkadaşlar. Burada otuz altı tane blok bulunuyor. Bu her bloğu üçerli gruplara ayırmışlar. İlk çekimde listede göstermiş olduğum bir, iki, üç diye çizmiş olduğum <clears throat> görseldeki şeyin aynısı. Bunun temizliğini yapacağız. Daha hepsini sökemedim. Sağlam olanları var. Sağlam olanlarını multimetre ile kontrol ediyoruz. Bloklara elektrik geçişi olmayacak. Sonra işte bu bobinin yatağı burası. Mıknatıslar var burada. Bu mıknatıslar birbirinin tersi. Dikkat ederseniz bak. Burayı şöyle çekmeye çalışayım. Burayı çok rahat çekiyor. Ama burayı itiyor bak, dikkat ederseniz itiyor. Çekmiyor. Burayı çekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Mıknatısları ters düz yaparak burada bir kuvvet oluşturmaya çalışmışlar. Burada da aynı şekilde. Hatta şurada daha detaylı olarak göstereyim size. Bu üçlü blokların sarımları dikkat ederseniz, bak şurada da yazmaya çalıştım. Diğeri de onun tersi, yazamadım daha onu. Bu yönlerde sarmamız gerekiyor. Bu yönler işte mıknatısının S ve N kutupları açısından eğer bu şekilde sarılmazsa ee, çekme itme olmayacağı için işlev görmeyecektir. O yüzden bu sarıma dikkat ediyoruz. Kolay gelsin. Çekimlerim devam edecek. İyi günler.